Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlere evli olanlar için bakım yapmak istiyorum. Evli olup da yol ayrımında olanlar için de bu bakımım geçerlidir. Eşinize niyetlerinizi alın. Kanalımın abonelerine de ben niyetlerimi alıyorum. Aşağıdaki açıklama kısmına da bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım. Bir bakalım. Gidişat neyi gösteriyor ya da evlilik hayatınızda ne gelişmeler olacak? Evet, gözyaşı dökmüşsünüz, sıkıntıyla atmışsınız bu gözyaşınızı. Hane içinde anlaşamadığınız konularda inatlaştığınızı görüyorum. Yani bu insan aslında sizi seviyor ama diyorsunuz ki anlaşamıyorum. Yani ben bir türlü bu insanla uyumu bulamıyorum diyenleriniz çok gibi. Seviyor sizi arkadaşlar ama inatlaşmış. Yani sizin hayatınızın, hani evliliğinizin içine üçüncü kişilerin karıştığı çok net çıkıyor bana. Yani bu ailesinden birisi olabilir, sizin çevrenizden birisi olabilir. Biraz kendinizi dinlemeyip kendi aranızda çözemediğiniz sorunları dışarıya yansıtmışsınız arkadaşlar ve bu yüzden dolayı da biraz hanenizin içine karışanlar var gibi gözüküyor. Evet, yol ayrımında olanlar içinse bekleme enerjisindesiniz. Hani bu insanla evli olup da ayrı yerlerde olanlarınız var. Eşiniz yani arkasını dönmüş gibi ya da siz bu insana gerçekten soğukluk enerjinizi gösteriyorsunuz. Yani sizin aranızda bir uyumsuzluk var. Ama düzelmesini de istiyor gibisiniz. Yani bekliyorsunuz. Bir yandan da bu durum düzelsin istiyorsunuz. Fakat arkadaşlar bu kişi size bir hata mı yaptı? Bir yanlış mı yaptı? Bazılarınız sanki diyorsunuz ki ben bunu hak etmedim. Yol ayrımında olanlar için böyle gözüküyor. Eğer ki üçüncü kişiden dolayı bu ayrılığı yapıyorsanız bu kişi bundan pişmanlık duyacak. Yani bir başkasından dolayı evliliğini zora koyduysa siz akışta kalın. Bu insan çok büyük bir pişmanlık yaşayacak. Ha, ayrılmak istiyorsanız da ayrılacağınızı da görüyorum. Ama pişmanlık olacak bu insanda. Evet, mesafeli bir yola gitme ihtimali var eşinizin. İşle alakalı bir yere gitme ihtimali var ve aranızda bazılarınızın gerçekten güçlü bir bağı var arkadaşlar. Yani devam eden beraberliklerde, evliliğin içerisinde bağınızın güçleneceğini görüyorum. Yani bu eşinizle Daha da iyi uyum içine gireceksiniz. Biraz sabırlı olmanızda fayda var ve aranızda tabii ki sorunlar, sıkıntılar olabilir arkadaşlar ama üçüncü kişilere, yani yakınlarınıza, arkadaşlarınıza bunları göstermeyin, dillendirmeyin. Size bu iyi gelmiyor arkadaşlar. Biraz maddiyat sorunlarınız var gibi, biraz eşinizin bu konulara çok takıldığını görüyorum. Rahatlığına düşkün aslında, konforuna çok düşkün gözüküyor. Fakat eşinizde hoşunuza gitmeyen bir durum hissediyorum. Çoktan beri evli olanlar için bu konu sanki hiç değişmiyor. Bakın bu bir genel, yani hepinize uymayabilir, bireysel bakım değil, genel anlamda bir bakım. Arkadaşlar evliler için niyet aldık ama hepinize aynı şey geçerli değil. Lütfen uyanları kabul edin. Size göre de bir cevap vardır eşinize göre niyetlendiyseniz. Evet, duygu ve düşünceleri aslında çok güzel ama size bunu yansıtmıyor. Biraz sorunları, sıkıntıları var gibi maddi yönden aşamadıkları var. Her şeyi size anlatmadığını görüyorum. Bakın çok dillendirmiyor sıkıntılarını. Durgun olabilir. Bu insan biraz soğuk davranıyor olabilir ya da çabuk tepki veriyor olabilir size. Üzerine düşerseniz çabuk tepki veriyor gibi. O yüzden arkadaşlar hani her şeyini bilemiyor olabilirsiniz ve şu an bir soğukluk varsa bu durum geçecek. Onun üzerine düşmeyin. Ama güzel giden beraberliklerde çok güzel durumlar olacak. Beraberliğiniz güçlenecek. Yakın çevre ilişkilerine böyle bir enerji düşüklüğü var bazılarınızın. Yani anlaşamadığınız kişiler olabilir. Kendi hanenizden mi artık, kendi çevrenizden mi ya da bu eşinizin çevresinden mi artık birileriyle enerjiniz tutmuyor arkadaşlar ama bu da sanki sizin ailenizin içinde etkiliyor gibi. Yani bu gibi konuları pek ailenizin içinde yansıtmayın. Beni dinlerseniz. Çünkü burada arada kalıyor. Eşinizin arada kaldığını görüyorum ve bu konulardan da tartışma imkanlarınız çok var. Çok dikkat edin. Evet, yeni evlenenler var sanki ya da evlilik aşamasında olanlar içinse bağınızın daha da kuvvetleneceğini, tabii ki ufak tefek pürüzler olacağını ama sizin bunu atlatacağınızı görüyorum. Çocukla alakalı konularda çok inatlaşma var. Yani çocuğunuz var gibi çocukla alakalı da tartışmalar yapanlarınız var. Biraz maddi konularda eşiniz zorlanıyor sanki. Bakın bazılarınız sanki ikiniz de çalışıyorsunuz karı koca. Yani her şeye yetişmeye çalıştığınızı görüyorum ben. Burada bir bereketinizde artış olacak. Bakın ödemeler var gibi, bir şeyler üst üste geliyor gibi ama beraber bir şekilde bunları halledeceksiniz. Ama siz de eşinizde hoşlanmadığınız bir şey var. Bu nedir? Demin de gördüm.
İçiyor mu, arkadaş ortamına mı çok önem veriyor? Hani diyorsunuz ki konforuna düşkün, yani kendi hayatını kendi istediği şekilde yaşamayı seviyor olabilir. Çok üzerine gidilmesinden hoşlanmıyor gibi. Yani siz bu insanı, eşinizi sorguladığınızda kesinlikle sorun sıkıntı yaşıyorsunuz. Tekrar ayrılıp barışanlar olmuş sanki burada ya da barışma isteği olanlar var. Yol ayrımında olanlar için. Belki mahkemeliksiniz, mahkeme sonucunuz belli olmadı ama tekrardan barışmak istiyor olabilirsiniz. Biraz aile etkileri var. Ya da ayrıldıysanız yine barışmak isteyenler var gibi. Ama aile etkileri var. Hani aranızda çözemediğiniz konuları sonrasında aileler karışmış ve olaylar büyümüş gibi. İşte ne diyorum arkadaşlar, her zaman kendi aranızda çözmeye çalışın. Sonra aileler araya girdi mi bu olay büyüyor. O yüzden kendi sorunlarınızı pek anlatmamaya çalışın. Duygu ve düşünceleri çok güzel. Sizi aslında sizin onda değeriniz farklı. Fakat bunu göstermiyor arkadaşlar. İşkolik olabilir bu insan. Çok iş odaklı olabilir ya da arkadaşlarına çok vakit ayırıyor olabilir. Sizin hoşunuza gitmeyen bir şeyler var bu insanda. İçiyor sanki bir de. Eğlence ortamını seviyor gibi bazıları. Yani eğlence ortamına gidiyor gibi böyle bir bu durumlar da hoşunuza gitmiyor olabilir. Yani siz son zamanlarda bu insandan, bu insanın soğukluğunu mu görüyorsunuz ya da önceki gibi değil mi diyorsunuz? Bir şeyler hoşunuza gitmiyor. Çok dillendirdiğinizde bu insana bir şeyler konuşmak istediğinizde bir anda parlayabilir arkadaşlar. Baskın bir karakter karşınızdaki kişi, eşiniz. Baskın, yani dediğim dedik bir karakter. Evet, eğer ayrılma aşamasındaysanız bu insanın kafasını karıştıran birileri var. Aslında barışmayı çok istiyor ama bir türlü bunu yapamadığını da söylemek istiyorum. Evet. Birileri etkiliyor ya da ailesinden birileri etkiliyor diyelim. Yani yol ayrımında olanlar için. Bakın ben ikilem yapıldığını görüyorum ayrılma konularında. İkilem. Yani bu insandan ayrılmak istemiyorsunuz ama koşullar, şartlar sizi bu duruma getirmiş. Evet, yol mesafesi olanlar var aranızda. Eğer bu eşinizle aranızda yol mesafeniz varsa gelecek ya da siz gidecek gibi görünüyorsunuz. Belki yurt dışına gitti iş icabı, belki işinden dolayı sık sık seyahat ediyor. Yani yolları çok çıkmış eşinizin. Arkadaşlar Para konularında çok sıkıntı hissediyorum. Biraz para konularında hesapsız harcamalar yapabilirsiniz şu sıralar. Biraz zorlanabilirsiniz. Bunlara dikkat edin. Bu kişiyle aranızda özel durumlar var. Eşinizle size bir hediye vermek istiyor sanki. Ya da işte sizi kırdıysa da gönlünüzü almak istiyor gibi gözüküyor burada. Kalabalık bir ortamlara beraber gideceksiniz. Bu düğün olabilir. Ayrıyetten böyle hane içi kalabalıklar da gözüküyor. Yani bu ailesel böyle toplanmalar da olabilir. Bir yerlere davet alıp beraberce gideceğinizi de görüyorum. Evet canlarım, arkasını çok çabuk dönüyor bu insan. Siz de öylesiniz. Ve şu sıralar sanki zor bir süreçten geçiyorsunuz arkadaşlar. Hani özel anlamda da sanki hayatınızda hani baş başa kaldığınızda da sıkıntılarınız var gibi. Biraz bunlar düzelecek arkadaşlar. Anlayış bekliyorum diyor aklınızdaki, yani eşiniz. Anlayış bekliyorum diyor. O kişi de kendini çok haklı görüyor. Yani demek ki aranızdaki sorunlarda kendini haklı görüyor. Siz de öyle görüyorsunuz ve inatlaşıyorsunuz. Evet, bir haber gelecek sizin hanenize ve bu haber sizi çok mutlu edecek. Eşinizin sağlık sorunu olabilir. Biraz buna üzülüyor gibisiniz bazılarınız. Sizin de var gibi sağlık sorunlarınız. Biraz böyle göründü. Kalabalık ortamlardan uzak kalın canlarım. Şu sıralar sağlık konularınız çok gündemde. Üşütme, grip, soğuk algınlığı yaşayanlarınız çok olacak gibi. Dikkat edin kendinize. Evet. Hane içinde soğukluklar tabii ki gider arkadaşlar ama inişli çıkışlı. Sizin beraberliğinizde güç savaşları çok var. Yani bu insan biraz gizemli. Her şeyini anlatmıyor. Siz bu durumdan rahatsızsınız. Hani benden gizliyor bir şeyler diyorsunuz. Artık neyse. Bakın eşinizin üzerine giderseniz siz de inatlaşıyor. Ya da sizden bir şeyler saklıyor gibi. Hani bu insanı kendi halinize bırakırsanız biraz ona bir rahatlama verirseniz bu insan size her şeyini söyler gibi. Ama alışılmışlık var diyor arkadaşlar burada, bakın bana bunu gösteriyor. Sizi çözmüş yani bu karşınızdaki kişi, eşiniz. Durgunluğu var ama bu durgunluk geçecek. Biraz problemleri var gibi işte ve para konularında çok düşünceli gözüküyor. Borçlar var gibi. Bir yerin satılmasında bekliyor gibisiniz sanki. Bu yerin satılmasıyla biraz rahatlayacaksınız. Yani eşiniz düşünmeden bazen sizi İncitiyor olabilir, konuşuyor olabilir, diliyle sizi kırıyor olabilir arkadaşlar ama burada bağınız kuvvetli. Ayrılma aşamasında olanlar içinse barışmak isteyenler barışacak ama bu barışma da size bağlı gibi gözüküyor. Siz barışmak isterseniz bu olacak gibi görünüyor. Evet canlarım, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Hoşça kalın.